Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Vahdi ve Eren var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Bugün arkadaşlar ufak bir şeyleri tanıtacağız. Sonrasında Milli Piyango sistemini göstereceğiz. Yani genel bir tanıtım gibi video çekiyoruz. Öncelikle rulet sistemiyle başlayalım. Evet arkadaşlar, rulet sistemi. Rulet oyna, günlük rulet çevirebiliyorsunuz. Çevir diyorum. Evet. 15K kazandım bugün için. Borsa Bitcoin sistemini bilmeyenler varsa bir de onu göstereceğim öncelikle. Gidelim. Evet, burada. Arabadan inelim. Buradan satın alabiliyoruz. Chester. Bir adet 485 34 dolar karşılığında bir adet Bitcoin aldım. Buradan da satabiliyoruz.
Satış fiyatı
Bir adet satınca da 463 oluyor. Yani 30 dakikada bir güncelleniyor. Takip ederek kâra girebilirsiniz siz de. Otomatik olarak güncelleniyor. Gelin gidelim. Aa, kapıyı kilitlemiştim. Vahdi hadi.
Geliyor mu?
Evet, telefonu göstereceğim önce. Konum sistemini. Vahdi'ye konum atacağız. O yüzden biraz uzaklaşıyorum. Şimdi Vahdi, sen de tamamen bilmiyorsun.
Hı.
Öğrenmiş ol. Telefona geliyoruz. LS Square'e. Vahdi, David Winton, evet çıktı gördüğünüz gibi. Gönder diyorum. Vahdi önünde ne yazıyor şu anda?
Kabul etmek ister misiniz gönderilen konumu dedi.
Dedi.
Evet dedim. Ondan sonra yolun üzerinde kırmızı bir şerit de çıktı.
Tamam, şu an senin,
Ver gönderdim.
evet geldi. David Winton sizinle konum paylaşıyor. Evet diyorum. Gördüğünüz gibi konumu da böyle paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Vahdi burada. Point. Evet.
Bu da içine girince kayboluyor. Tamamdır. Bu da bitti. Şimdi sırada reklam verme AdWords var. Telefona tekrar geliyoruz. Google AdWords mesela Passat markalı aracım satılıktır. Tel yok PH 804 514 MC Queen.
Araba ehliyetim var.
Ripple Filter tamamdır. Gönderiyorum. Gördüğünüz gibi aşağıda da çıktı. Evet, bir de tweet sistemi var. Twitter. Merhaba dünya. Gördüğünüz gibi. Onun haricinde YouTube var. YouTube'dan video izleyebiliyorsunuz. Arka planda oynatabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da durdurabiliyorsunuz. Milana Roleplay. Son videomuza bakalım. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir konvoy videosu çekiyoruz.
Geç lan arkaya.
Şu anda mesela bunu böyle arka planda devam ettirebiliyoruz. Şöyle de kapatabiliyoruz. YouTube'a gelip durdurup çıkabiliyoruz. Gördüğünüz gibi YouTube sistemi de böyle. Onun haricinde MTA Samp zaten bilmeyen yoktur. MTA temas, MTA arayüzü, HUD, radar, Speedo Moto. Samp'ta bildiğiniz gibi Samp oyuncularının sevdiği bir arayüz tema. Milli Piyango'ya geçeceğiz. Milli Piyango'ya geçelim, gelin. Evet, bir burada var, bir de arkada var, onu da gösteririm. Buraya gelip böyle NPC'den satın alabiliyoruz.
Çok
Yeni yılbaşı skinleri de gelecek.
çok güzel bir sistem olmuş.
Çeyrek bilet, 1M, yarım bilet. Benim param kalmamış sanırım. Evet, kalmamış. Böyle biletleri üstüne basarak kazıyoruz. Gördüğünüz gibi bilet Instagram'da vesaire zaten paylaşılacak. Diğerlerini de açıyorum. Bunların logları tutulmakta. En son çekiliş yapılarak yani ikramiye sonucu kazanan kişiye belli olacak. Gelin gidelim. Bir de galerilere göz atalım isterseniz. Arabalar son zamanlarda bayağı değişti. İstek üzerine de değiştirilmeye devam edecek.
Evet, yeni modlar eklendi.
Platini gösterelim bence. Gerisini isterse arkadaşlar bakabilir.
İstediğiniz araçlar vesaire varsa arkadaşlar belirtebilirsiniz. Yani şununla şu değişse daha güzel olur diye. Rolls Royce var. Dodge var. Bugatti var. Karavan da var. Onun haricinde Ferrari var.
Araçlar fixlendi.
Varsa orada gezme de. BMW var. Bu BMW'yi belki 520 ile değiştirebiliriz. Şu anda 720. Gördüğünüz gibi bu şekilde lüks araçlardan oluşuyor. Yani tanıtım vesaire bu kadardı. Onun haricinde rol videoları da gelecek. Kod verelim mi? Kod kullan bu videoya özel.
Olur.
Olur ver gitsin, ne olacak?
Tamam. 10 adet de kod vereceğim. Bu kodları kullanabilirsiniz. Kod kullan şeklinde. Umarım yani hepsini bir kişi almaz. Bakalım. Sür sen onu.
<laughs> Oğlum araba patladı.
Ne oldu lan? Neden patladı? Ne oldu? Neden patladı?
Oha. <laughs> Bilmiyorum.
Yeni arabanın ID'si kaçtı, onu çekeyim.
Bakayım. Bu nasıl patladı?
Ne bileyim. C4 mü döşediler arabana? Hadi bin. O çakarı kapat.
Bekle kapatacağım. Bineyim bir arabaya da ondan sonra.
Hadi sür önden.
Hangisine gidiyoruz?
İdde burada dedim ya.
Ne?
İGSY, İGSY. O admin ne yapıyor orada? Hadi sür.
Sen git önden git.
Sen git önden. Tamam hadi sür. Yavaş Fatih.
Abi iki oluyor bak. <laughs> İki oluyor.
Arabaların niye patlıyor ya?
Bak iki oluyor bak, çıldıracağım. Sen mi yapıyorsun?
Ben nasıl yapayım Fatih? Arabanı nasıl patlatayım? Taramadım, bir şey yapmadım.
Oğlum niye patlıyor bu araba o zaman? <laughs> Şaka mı amına koyayım?
Neyse gel bizim bir şeyi çekelim. Gel biz de.
Aa kafayı yiyeceğim ya.
Tamam buradan sonrasını keseceğim. Gel orada da bir yarışalım, bitirelim bizim arabalarla.
Abi böyle bir saçmalık olamaz ya.
Evet arkadaşlar, şu anda bir nostalji yapıyoruz.
Fix at.
Yeşilde başlayacak şimdi. Bir Emine, tamam mı?
Tamam.
Buraya ilk gelen kazanır.
Tamamdır.
Hazırsak. Bu arada bütün arabaların hızları aynı arkadaşlar. Hepsi aynı hızda gidiyor. Ayarladık.
Gene kaza yaptım.
<laughs>
Eren sende bir sorun var ya. Ya ama
Araç hızlı da
Spin oldu.
yaptığın senin aşağı.
kayıyor ya.
Ha. <laughs>
Hemen erken sevinme vakti. Dönme sıkıntı. Bak oradan düzgün dönmen lazım.
Sen rahat ol ya.
Arkadaşlar sizlerle de konuşarak bir video çekmek istiyoruz. Videoya gelen ilgiye göre görüşebiliriz.
Ben bitirdim ama nasıl olacak?
İkinciyim. Güzel oldu ama.
Hepinizi yine tokatladım her zamanki gibi.
Tebrik ederim kardeşim. Tebrik ederim.
Ne demek biraderim de sen ne yapıyorsun? Bak arabam ters yattı, patlayacak şimdi. Bak ya. <laughs> Bak ya.
<chuckles>
Ağlıyor ya.
Evet.
Skyline gücü Allah'ım.
Şimdi. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir şeyi tekrar söylemek istiyorum. Saat 20.00'da bugün oyunda olarak 2 milyon kazanabilirsiniz. Arkadaşlar size de geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Herkese iyi günler. Diğer videoda görüşmek üzere.